Eyzu billahi şeydani rucim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil Alemin Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdinas <Sessizlik> sıratal <Sessizlik> müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim ve tini ve zeytun ve turi ve hazel beledil eminim Lekadı halaknel insane fi ahseni takvim sümme radednahu vesvele safalinim İllellezine amenü ve amilü salihati felehüm ve ecrunu gayrü Fema ülkezi bu kebadu bittin Eleysallahu bi ahkemili hakimin Bismillahirrahmanirrahim İnna enzelnahu fi leyletili kadri Vema edrake ma leyletülü kadri Leyletül Kadri hayrun min elif şehri tenazzalul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri selamun hiye hatta matla'il elf sadakallahu azim Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve rabbil alemin tekabbel minne ve şfi merzane ve erham bi hürmetil Fatiha